Merhabalar. Motivasyonun ikinci anahtarı fırsatlara odaklanmaktır demiştik. Fırsatlara odaklanabilmek için ise durumların olumlu yönlerini kaçırmamak gerekir. Tabii ki olumluya odaklanmak için bakış açımızı değiştirerek işe başlayabiliriz. Öncelikle kafamızın içinde ne kadar olumsuz düşünce varsa onlarla savaşmadan onları kabul ederek gelip gitmelerine izin verebiliriz. Yani onları kısa bir süre misafir ettikten sonra yolcu edebiliriz. Sevgili güzel insan, olumsuz sözlere, olumsuz düşüncelere yoğunlaştığında iyi olanı, gerçek olanı, güzel olanı görme olasılığını kaçırırsın. Olumsuzluklara odaklandığında gerçeğe bakışın tıpkı bir damla mürekkebin bir bardak suyu karartmasına benzer ve tüm olumlu yönleri gözden kaçırmış olursun. Olumsuzluğa odaklandığında kendini sabote etmiş olur ve dipsiz bir kuyuya çekiliyormuş gibi hissedersin. Burada önemli olan şu ki kabuğunu kırıp çıkman an meselesidir ve bu da ancak senin seçiminle olur. Bir başkasının seçimiyle değil. Yaşam yolculuğumuzda zaman zaman yaşadığımız karmaşalar, olumsuz deneyimler, olaylar ve düşünceler bizim farklı düşünmemize neden olabilir. Farklı düşünmek, doğrumuzu bulmak için verdiğimiz bir mücadeledir. Bu mücadelemiz ise aslında bizi biz yapan yaşam tecrübelerimizden oluşur. Sevgili güzel insan, her ne hissedersen hisset, öncelikle bunlar için kendini suçlama. Kendini yenik ya da güçsüz hissettiğin için kendine acımak, kurban psikolojisine girmek, kendine yapacağın en büyük kötülüktür. Hepimiz insanız, robot değiliz. İnsan bazen hangi yöne gideceğini bilemeyebilir. Yolun ortasında bekleyebilir, tökezleyebilir, düşebilir, dipsiz bir kuyudaymış gibi hissedebilir, hata yapabilir. Bunlar gayet normal. Önemli olan bu durumların olağan olduğunu kabul edip tüm bu sürece rağmen ayağa kalkıp kaldığın yerden devam edebilmektir. Bir hata yaptıysan kendine nasıl böyle bir hata yaptım diye kızmak yerine hata insanlara mahsus, hata yapmadan öğrenemem diyerek kendine sımsıkı sarıl. Olumlu yönlere odaklanarak çözüm yolunu bulmaya gayret et. Her neye odaklanırsak beynimiz onu büyütmeye programlıdır. Cama vuran yağmur damlalarını düşün. Camın üzerindeki damlalara odaklanırsan damlaları görürsün. Ama dışarıdaki manzaraya odaklanırsan manzaranın keyfini çıkarırsın. Tabii şunu da gözden kaçırmadan, eğer değerlendirdiğin konunun olumsuz yönleri terazide ağır geliyorsa o ayrı bir konu elbette. O zaman farklı bir yol arayabilirsin. Eğer olmayacak bir şey ise gerçeği kabul etmek de iyileştirici bir şeydir. Sevgili güzel insan, biliyorsun ki hayatta hiçbir şey tek çizgi üzerinde ilerlemez. Tıpkı yollar gibi tümsekli, yokuşlu, çukurlu, dolambaçlı, tıpkı mevsimler gibi yağmurlu, karlı, bulutlu, güneşli. Unutmayalım ki her dibe batmanın bir de çıkışı vardır. Kendine iyi davran güzel insan. Sevgilerimle.